Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Nomological argümana dair üçüncü bölümdeyiz. Artık burada yavaş yavaş öncülleri değerlendirmeye başlıyoruz. Hatırlayacağımız üzere birinci öncülümüz neydi? Yasa benzeri düzenliklere dair en iyi açıklama bu düzenliklerin neden oldukları gibi olduğuna dair getirilen e, teoridir. Bu herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Kimse bu öncüle itiraz etmeyecektir. E, kimse neden matematiksel karaktere sahip düzenlikler var e, sorusunu anlamsız bulmayacaktır. Bu bir kaba gerçektir. Bunun bir açıklaması yoktur E, demeyecektir yani. Tıpkı bir e, poker oyununda e, kartlar dağıtılıyor. Sürekli aynı kişiye kazanan el çıktığı zaman bu bir kaba gerçek şeklinde tepki veremeyeceğimiz gibi e, benzer şekilde burada da e, gözlemlediğimiz düzenliklerin hiçbir açıklaması yoktur e, şeklinde bir tepki kimse vermeyecektir. Bu düzenliklerin, matematiksel karaktere sahip bu düzenliklerin bir açıklamaya ihtiyacı olduğu konusunda herkes hemfikirdir. İkinci öncülümüz Hume'cu düzenlik görüşü, primitivizm yani ilkel yasaların var olduğu görüşü, tümeller arası zorunlu ilişkiler görüşü ve e, eğilimsel özcülük, dispositionism, Neo-Aristotelian görüş bu düzenlikleri iyi bir şekilde açıklayamamaktadır. Yeterli bir şekilde açıklayamamaktadır. Üçüncü öncülümüz divine voluntarism, ilahi iradecilik, yani bu yasaların arkasında bir yaratıcının olması, bu yasaların yaratıcının eseri olması, e, yaratıcının düzensiz bir evren yerine düzenli bir evren e, yaratması, evrene düzen dayatması, düzen empoze etmesi görüşü. Neden düzenliklerin e, var olduğu bir evrende yaşıyoruz sorusuna iyi bir cevap vermektedir. Dört sonuç, o halde divine voluntarism, ilahi iradecilik görüşü rakiplerine nazaran e, düzenlikleri daha iyi açıklayan teoridir diye e, bitiyor. <clears throat> e, argümanın yazarları aslında argümanı daha iyi anlamak için şöyle bir benzetme de yapıyorlar. Diyelim ki bir poker oynuyorsunuz ya da poker oynanan bir masada bulunuyorsunuz. E, ve kartları dağıtmakla görevli bir krupiye var. Bu kartları dağıtan görevli kartları dağıtıyor ve sürekli aynı kişi e, Flush Royal eline alıyor. Flush Royal el en nadir eldir ve en kazanan eldir. E, ardışık beş rakamdan oluşuyor.
E, ve aynı renge sahip kartlardan oluşuyor. Ki bu elin gelme olasılığı oynanan e, poker oyununa göre değişmekle beraber otuz binde bir ihtimal, elli binde bir ihtimal. Ama düşünün, bir kişi, aynı kişi beş el boyunca beş poker oyununda da kazanıyor ve beş el boyunca da flush royal ele sahip oluyor. Bu durumda iki ihtimal var. Ya e, olasılıktan bir olasılık gerçekleşmiştir. otuz binde bir ihtimal e, gerçekleşmiştir ve bu beş defa sürekli tekerrür etmiştir. İkinci ihtimal hile yapılmıştır. Adil bir kart dağıtımı yoktur. Kartları dağıtan kişi kartları manipüle etmiştir. Belirli bir kişinin kazanması için e, o kartlara e, hile yapmıştır. Görüşü vardır. Aynı şekilde neden evrenimde düzenlikler var, düzensizlikler <coughs> yerine düzenlikler var sorusuna da aynı şekilde benzer şekilde iki ihtimal var burada. Ya bu e, düzenlikler bir kaba gerçektir. Evrenimizin açıklanmaz bir özelliğidir. Tesadüftür. Çok düşük bir olasılıkla bu olasılık gerçekleştirmiştir diyeceğiz ki Hume'cu düzenlilik görüşü bunu iddia ediyor. Ya da e, nasıl orada kart dağıtımı adil değil, hile yapılmış e, ihtimali varsa, yani kartlara birisi düzen dayattıysa, aynı şekilde burada da evrene düzen dayatan bir yapı vardır. Bu bize göre yaratıcımızdır. Başkasına göre e, tümeller arası zorunlu ilişkilerdir. Ve başkasına göre primitif yasalardır, ilkel yasalardır. Başkasına göre de maddeye içkin olan e, özsel e, özellikler, eğilimsel e, özelliklerdir. Az önceki poker örneğine geri dönecek olursak, Bayesçi olasılık teorisine göre değerlendirecek olursak, gözlemden önce, yani biz neyi gözlemliyoruz? Aynı kişinin beş defa üst üste kazanan eli, çok düşük bir ihtimal olan Flush Royal elini aldığını gözlemliyoruz. Gözlemden önce, böyle bir şey gözlemlemeden önce iki ihtimalden kartların adil bir şekilde dağıtıldığı ihtimali var. Bir birlik dağıtıldığı, dağıtan kişinin hile yaptığı ihtimali. Hangisi daha ağır basıyor? Hangisinin önsel olasılığı daha fazla? Elbette ki kartların adil bir şekilde dağıtıldığı ihtimalinin önsel olasılığı daha fazla. Gözlemden önce ama. Ama gözlemden sonra biz bu, bunu gözlemliyoruz. Yani beş defa üst üste aynı kişinin kazandığını, Flush Royal eli aldığını gözlemliyoruz. Gözlemden sonra ise e, hile hipotezinin arka olasılığı çok fazla olup önsel e, olasılıktaki o düşüklüğünü e, giderecek kadar ve diğer ihtimali, yani adil kartların dağıtıldığı ihtimalini ve tesadüfen E, e, o kişinin kazanan eli aldığı, flush royal eli aldığı ihtimalinden daha güçlü bir açıklama e, sunmuş oluyor. Şimdi burada biz ilk e, görüş, ilk teori olan Hume'cu düzenlilik görüşünü o zaman inceleyelim. E, Hume'cu düzenlilik görüşü ünlü aydınlanmacı İskoç filozoflardan David Hume'a nispet ediliyor. David Hume'un nedenselliği inkar eden e, görüşünden hareketle bu görüşe Hume'cu düzenlilik görüşü denmiştir. Hume'cu düzenlilik görüşüne göre evet, evrenimizde düzenlikler var. Fakat bu düzenliklerden sorumlu doğa yasaları diye bir şey yok. Ya da başka bir şey yok. Başka bir ilkel yapı yok. Bunları zorunlu kılan, doğaya düzen empoze eden, düzen dayatan, dolayısıyla doğadaki düzenliklerden sorumlu hiçbir ilke, hiçbir e, şey yok. O halde doğa yasaları dediğimiz şey nedir? Doğa yasaları dediğimiz şey gözlemlediğimiz düzenliklerin ifadesidir. Düzenliklerin e, kullanışlı, yararlı özetinden başka bir şey değildir. Yani biz suyun yüz derecede atmosfer basıncında kaynadığını görüyoruz. Ve atmosfer basıncında su yüz derecede kaynar diyoruz. Ve elde ettiğimiz bu yasa, dikkat ederseniz bu düzenliği sağlamıyor. Önce bu düzenliği keşfediyoruz. Ondan sonra bunu yasa olarak formüle ediyoruz. Yasa olarak ifade ediyoruz. Düzenlikler yasalara önceliklidir. Yoksa yasalar düzenlikleri sağlayan şeyler değildir. O zaman şu soru ortada kalıyor. Peki bu düzenliklerden ne sorumlu? Neden düzenli bir evrenle karşı karşıyayız? Neden düzensizlikler yerine düzenlikler var sorusu. Bu soruya Hume'cuların cevabı bu evrenimizin açıklanamayan kaba bir gerçeğidir. Bu bir tesadüftür. Çok düşük, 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 düşük bir olasılık gerçekleşmiştir. Hume'cu düzenlik görüşüne göre tahtaya yazdığımız denklemler, doğa yasaları olarak tahtaya yazdığımız matematiksel denklemlerin dışında, bunlara aşkın, bunların ötesinde bu denklemleri doğru yapan hiçbir şey yok. Hiçbir zorunlu model, ilke yok. Sadece denklemler var. Bu, bu denklemler de düzenliklerin ifadesinden başka bir şey değildir. Hume'cu düzenlik görüşüne göre evrenimiz fayansları çeşitli şekillerde düzenlenebilen bir mozaike benzetilmiş. Bir mozaik düşünün. Bir mozaikin fayanslarını düzenlemenin olası birçok yolu var.
Ee, aynı şekilde evrenimizi düzenlemenin de e, düzenliklerin var olması ya da düzensizliklerin var olması şeklinde e, evrenin olası birçok yolu var. Bu metaforda e, mozaikler evrenimize tekabül ediyor. Mozaik oluşturan fayanslar da uzay zaman boyunca dağılmış düzenlik örneklerini oluşturuyor. Uzay zaman boyunca dağılmış gözlemlediğimiz düzenlikler e, tamamen tesadüf. Bu düzenlikleri gerektiren hiçbir şey yok. Ve bu düzenlikler arasında hiçbir zorunlu bağlantı yok. Dün sabah güneş doğdu. Bugün de sabah güneş doğacak. Ama dikkat ederseniz bu iki güneş doğumu arasında hiçbir zorunlu bağlantı yok. Tamamen tesadüfen böyle gerçekleşti. Ve yarın sabah güneş doğmanın hiçbir garantisi yok. Güneş doğmayabilir. Ee, yarın güneş dünyayı çekim gücü, kuvveti uygulamayabilir. Yarın metaller elektriği iletmeyebilir. Yarın bir gün zıt yüklü parçacıklar birbirini çekmeyebilir. Aynı yüklü parçacıklar birbirini itmeyebilir. Çünkü bunları garanti eden, bu düzenlikleri garanti eden hiçbir modal, zorunlu ilke yok bu Hume'cu düzenlik görüşüne göre. O zaman şu dev soruya cevap veremiyorlar. Neden düzensizlikler yerine düzenliklerin var olduğu bir evrende yaşıyoruz? Oysa epistemik olasılık uzayında düzenliklerin var olduğu dünyalar, düzensizliklerin var olduğu dünyalar nispetle çok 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 küçük bir dilimi temsil ediyor. Neden bu çok küçük astronomik derecede olasılık dışı olan bu küçük ihtimal gerçekleşmiş de neden düzensizliklerin var olduğu bir evrende yaşamıyoruz? Neden düzensizlik örüntüleri, düzensizlik desenleri yerine düzenlik örüntüleri gözlemliyoruz? Eğer Hume'cu düzenlik görüşü doğru olsaydı o zaman böyle bir dünyada yaşamayı beklemezdik. Düzenliklerin var olduğu bir dünya yerine düzensizliklerin le dolu bir dünya beklerdik. Kaotik bir dünya beklerdik. Ki zaten Hume'cu düzenlik görüşü savunanlar da şunu iddia edemezler. Yani düzenliklerin var olma ihtimali düzensizliklere nispetle daha fazla, bunu iddia edemezler. Epistemik olasılık uzayı izomorfik, yani eş yapılı. Epistemik olasılık uzayında her bir olasılık eşit düzeyde olası. Hiçbir olasılığı diğer olasılık üzerine güçlü kılan e, bir şey yok. Bunu nereden çıkartıyoruz? Kayıtsızlık hipotezinden çıkartıyoruz. Kayıtsızlık hipotezine göre evren e, düzenliliği ya da düzensizliği umursamaz. Ve bütün ihtimaller, bütün olasılıklar eşit derecede olası olmuş oluyor. Nasıl ki poker örneğinde kartlar dağıtıldıktan sonra E, Flush Royal el çıkma ihtimali otuz binde bir ihtimaldir. Ve bu otuz bin e, ve bu ihtimallerin her biri aynı derecede, eşit derecede olasıdır. Burada da aynı şekilde. Epistemik olasılık uzayı izomorfik olduğundan dolayı e, bütün ihtimaller eşit derecede olası. O zaman biz e, olası dünyada, yani olası düzensizliklerin, düzensizliğin var olduğu dünya elbette çok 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 daha olası düzenliğin var olduğu dünyaya e, nispetle. Hume'cu düzenlik görüşü savunanlar şöyle itiraz edebiliyorlar. Yani gözlemci seçilim etkisinden bahsediyorlar. Yani e, tabii ki düzenli bir evrende yaşıyoruz. Düzenli bir evrende yaşamasaydık biz var olmazdık. Ve bu soruyu sormazdık. Neden düzenli bir evrende yaşıyoruz? Neden düzensizlikler yerine düzenlikler var? Şeklinde hassas araya yapılan itirazın bir benzeri burada da yapılabilir. Fakat bu zayıf bir iddia olacaktır. Buna şöyle cevap veriyoruz. Ee, o zaman sadece yerel evrende düzen gözlemlerdik biz. Yani bizim yaşadığımız evrenin e, yerel, lokal bölgesinde sadece düzenlik örüntüleri gözlemleyebilirdik. Ama e, yaşamın olmadığı çok çok uzak galaksilerde de doğa yasalarının geçerli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, bu iddia gözlemci seçilim etkisi itirazı e, zayıf bir iddia olmaktan öteye geçemiyor. Toparlayacak olursak Hume'cu düzenlilik görüşün e, belirli avantajları var. Nedir o? Bir, e, cimrilik teorik erdemine sahip. Yani metafizimizi şişirmiyorlar. Ontolojimize ekstra varlıklar e, katmıyorlar. Gözlemlediğimiz şeylerin ötesinde gözlemlenemeyen varlıkların var olduğunu iddia etmiyorlar. Düzenlikleri gözlemliyoruz. Doğa yasaları dediğimiz şey de düzenliklerin dışında, düzenlikleri aşkın, düzenlikleri sağlayan, gözlemlenemeyen varlıklar falan değil. Tamamen bu düzenliklerin e, özet ifadesinden başka bir şey değil e, diyorlar. Dolayısıyla bu bakımdan e, teorik bir erdem olan mütevazilik, cimrilik erdemine sahip. İkinci bir avantajı kavramsal anlaşılabilirlik. E, çok kolay. Yani düzenlikleri görüyoruz. Ve doğa yasaları dediğimiz şey de bu düzenliklerden ibaret diyerek aslında herkesin anlayabileceği e, bir dilde konuşuyorlar. Oysa diğer teorilere baktığımız zaman e, tümeller arası zorunlu ilişkiler, tümel nedir? Platonik alem nedir? Ya da diğer görüş, e, ilkel yasalar dediğimiz zaman tam olarak nereden bahsediyoruz? Normal bir insanın bunu anlaması çok zor olabilir. Ama e, dediğimiz gibi Hume'cu düzenlik görüşü e, anlaşılabilirlik, basitlik yönünden de diğer teorilerden, diğer teorilerin önüne geçiyor. Yani dolayısıyla önsel olasılığı daha fazla aslında.
Fakat önsel olasılığının yüksek olması yetmiyor. Gözlemimizi iyi bir şekilde açıklaması gerekiyor. Arka olasılığının yüksek olması gerekiyor. Düzenlikleri gözlemliyoruz. Neden düzenli bir evrende yaşıyoruz? Neden düzensizlikleri gözlemlemiyoruz da düzenlikleri gözlemliyoruz? Bu soruya Hume'cu düzenlik görüşü cevap, tatmin edici cevap veremiyor. Bunun dünyanın bir kaba bir gerçeği olduğunu, bunun tamamen e, çok küçük bir olasılığın, çok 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 astronomik derecede e, ihtimal dışı olan bir olasılığın gerçekleştiğini, buna şaşırmamamız gerektiğini e, söyleyerek aslında bize tatmin edici bir açıklama sunmuyor. Önsel olasılığı yüksek olmasına rağmen arka olasılığı çok düşük olduğu için Hume'cu düzenlilik görüşü e, sınıfta kalıyor. Arka olasılığı düşük olduğu için önsel olasılıktaki avantajını arka olasılıkta e, kaybetmiş oluyor aslında. İşin enteresan tarafı birçok naturalist bilim adamı bu Hume'cu düzenlik görüşünü e, savunuyor. Ve aynı zamanda bilimin olguları açıkladığını fakat dinin açıklayamadığını, dolayısıyla bilimin e, dinden daha tutarlı bir dünya görüşü sağladığını iddia ediyor. Oysa Hume'cu düzenlik görüşüne göre yasaların bir açıklama gücü yok. Yasalar sadece düzenlikleri özetleyen, düzenlikleri tasvir eden genel geçer ifadelerden başka bir şey değil. Nitekim naturalist fizikçilerden Sean Carroll şunu diyor. Doğa yasaları evrenin ne yaptığını söyler. Neden yaptığını söylemez. Ama naturalizm bilimi, daha doğrusu bilimciliği bir sopa gibi kullanıp dini dövmek için bir sopa gibi kullanmıştır. Olguları biz açıklıyoruz. Din bir şeyi açıklamıyor diyerek bilim üzerinden, bilimcilik yaparak dine saldırmıştır. Oysa Hume'cu düzenlik görüşü eğer doğruysa e, biz daha özel yasaları daha genel yasalarla açıklıyoruz. Daha geneli, daha genellerle açıklıyoruz. Ama en temel yasalara geldiğimizde orada açıklama tamamen duruyor. Artık zemine ulaşmış oluyoruz. Artık bu kaba gerçek oluyor. Ve en temel yasaları açıklayamıyorsak o zaman aslında daha özel, daha basit yasaları da aslında açıklamıyor, açıklamıyor oluyoruz. Aslında hiçbir şey açıklamıyor oluyoruz. Açıklama, açıklamış gibi görünüyoruz. Oysa hiçbir şey açıklamıyoruz. Mesela Ee, şu an bulunduğum odadaki mobilyalar kahverengidir önermesini ele alalım. Bunun açıklamasını istiyoruz. Neden mobilyalar kahverengi? Çünkü bulunduğum binadaki mobilyalar kahverengi. Daha özeli, daha genelle ifade ettik, açıkladık. Peki neden bulunduğum binadaki tüm mobilyalar kahverengi? Çünkü bu mahalledeki tüm mobilyalar kahverengi. Peki bu mahalledeki mobilyalar neden kahverengi? Bunun bir açıklaması yok. Diyorsak şayet eğer açıklama e, verilmeyen kaba gerçek olarak bize sunuluyorsa aslında geriye döndüğümüzde neden bu odamızdaki mobilyalar kahverengi sorusu da cevapsız kalıyor. Yani dolayısıyla Hume'cu düzenlilik görüşü eğer doğruysa o zaman aslında bilim bize bir açıklama sunmuyor. Açıklama sunarmış gibi yapıyor. Fakat en temele geldiğimiz zaman bunları kabul etmemiz gereken kaba gerçek olarak e, sununca aslında en baştan itibaren hiçbir açıklama e, sunmamış e, oluyor. Son cümle olarak şunu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi her ne kadar Hume'cu düzenlilik görüşünün önsel olasılığı yüksek olsa da arka olasılığı çok düşük olduğundan dolayı yetersiz yapı tehlikesine düşüyor. Yani şu, gözlemimizi anlamlandıramıyor, gözlemimizi açıklayamıyor. Neden düzenlikleri gözlemliyoruz? Neden evren düzenliklerle dolu? Sorusuna cevap veremediği için, arka olasılığı düşük olduğu için bu teori elenmesi gereken bir teoridir. Burada bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde diğer alternatif teorilere odaklanacağız inşallah.